Sen neden ağlıyorsun?
Ha?
Bak çatlaklar iyidir. Hiçbir şey anlamadım. Sen bebek alabilir miyim?
Bir tane iki yaşında. Süpürge, şunlar, temizlik şeyleri. Bunlar.
Onlar çekit mi var çünkü?
Bu da kişisel bakım seti.
Krem. Bir konuş. Ha?
Geçmiş olsun.
Verdik.
Abla bu kişisel bakım seti. Altında da bir krem var. Yaralara berelere kullanabilirsin.
Tamam Mustafa sen. Şu yandan, şu yandan.
Evde bayan
Bir de, bir de bakım seti verin. Lazım.
Şu anda Antakya Narlıca mahallesindeyiz. Burada çadır çadır gezerek buradaki e, kardeşlerimize e, hijyen paketlerini, çocuklarımıza oyuncaklarını, evin içini süpürecek e, süpürme, çocuklara yiyecek, e, farklı çeşitli yardımlarımızı burada dağıtmaya devam ediyoruz. Bağış yapan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Rabbim e, bu konuda destek olan siz değerli kardeşlerimizden de binlerce kez razı olsun. Buradaki kardeşlerin sizlere duaları var. Allah'a emanet olun. Tamam. Teşekkür ederim. Bu da içeriği süpürmek için. Ablam sen e, hijyen paketi.
Hanımlara birer tane hijyen paketi.
Heh.
Böyle bir süpürge de verin.
Abla bir de üç tane bebeğimiz var. Bunu da al.
Bir tane araba var mı bebeğim?
Abla bu senin dışarıyı bir tane
Çocuklar için.
Oğlum kimse vermiyor.
içeriği süpürmek için.
Teşekkürler.
Bu da içeriği süpürmek için.
Tamam oldu, sağ olun.
Eyvallah.
Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Şu taraf.
Evet, kişisel bakım seti çocuklar için.
İçeri girmiyoruz.
Bu da yara berelere kullanmanız için krem.
Ver hocam.
Bu bir süpürge, tane de öbür süpürgeden al.
Küçük süpürgeden ver.